Öyle bir nesil geldi Müslümanlar. Öyle bir nesil geldi. Peki ne yapmak lazım? Yani bunların canı cehenneme demek işin kolayı. O Müslümana yakışmaz. Vallahi dertleniyorum arkadaşlar. Dertleniyorum. Hatta biz şimdi Allah nasip ederse yeni bir dernek açacağız. O dernekte şu an hedefim şu. Diyorum ki yani ekibimi oluşturdum Allah'ın izniyle. Kadroyu kurdum. Şu an yer bakıyoruz biz. Allah nasip ederse. Şunu yapacağız. Açacağımız dernekte diyorum langırt olacak. Masa tenisi olacak. Ya gerekirse PlayStation bile koyacaksın. Niye biliyor musun? Çünkü gençleri Kur'an'a çağıramıyorsun. Kur'an dersine gelmiyorlar, sohbete gelmiyorlar. Benim sohbet cemaatimin yarısı Kur'an okumayı bilmiyor ya. Haftada bir sohbete gelen, beş vakit namaz kılan adama bile ben gel Kur'an öğreteyim dediğim halde dilimde tüy bitti. Bu adama bile Kur'an öğretemiyorsam ben bugün deistliğe, agnostikliğe, ateizme yönelen gençleri nasıl çekeceğim oraya? Nasıl çekeceğim? Gel kardeş bir langırt yapalım ya. Gel kardeş bir masa tenisi yapalım. Ondan sonra bir hal hatır, bir çay, bir meyve suyu ikram. Ondan sonra bak biz de biz burada ders yapıyoruz. İstersen sen de katılabilirsin. İstersen önce kenarda otur, katılma. Sadece dinle. İnsanları oraya çekmek lazım. Ya gençler gidiyor, gidiyor. Şimdi bana bazıları diyebilir. Hocam langırt nereden çıktı ya? Langırt zaten vardı, ben çıkarmadım da. Langırt zaten vardı. Masa tenisi zaten vardı. Ama bunların olması gerekiyor. Zaman onu kaldırıyor artık. Zaman onu kaldırıyor. Gençlere ulaşamıyoruz Müslümanlar. Sen zannediyor musun? Hep dilimize klişe haline gelmiş. Biliyor musun? Hocalar da sohbetlerde söylüyorlar. yüzde doksan dokuzu Müslüman olan Türkiye'de diyor. Bırak o işleri hoca. Bırak o işleri. Bir araştırsana internette. iki bin yirmi üç verilerine göre, geçen senenin verilerine göre Türkiye'de, Türkiye'nin arkadaşlar yüzde yedisi ateist, yüzde üçü agnostik. Agnostik ne demek biliyor musun? O da yeni çıktı şimdi. Ama yay, yayılıyor, çığ gibi büyüyor. Özellikle gençlerde çok bu var. Yaratıcının varlığını veya da yokluğunu kavrama noktasında diyor insanın aklı yetersizdir diyor. Evet. Allah'ı sorguluyor, Allah'ı. Bugün gençler Allah'ın varlığını sorguluyor. Ateist oluyor. Allah yok diyor ya. Hoca diyor sen ne anlatıyorsun diyor ya. Ben senin anlattığın Allah'a peygambere inanmıyorum diyor. Hadi git başımdan diyor. Evet, İstanbul'da emir marufa çıkan hocalara on tane gencin sekiz tanesi bunu söylüyor. Anlattığın Kur'an'a inanmıyorum diyor. Bunlar için kim mücadele edecek? Allah, arkadaşlar Allah ne diyor? Bak cihat edin diyor. Bu da bir cihattır ya. Bunlar ümmetin çocukları. Bunun arabası Müslüman, Müslüman. Amerika'dan, İngiltere'den ithal etmedik biz bunları. Adım Mustafa, adım bunun Mahmut, Ahmet. Ateist oldum ben diyor. Agnostik oldum diyor. Deist oldum diyor. Bir yaratıcı var tamam. İnsan diyor aklıyla bir yaratıcının varlığına inanacak tamam. Buna da deistlik deniyor. Deist. Ama peygambermiş, kitapmış, melekmiş, ahiretmiş, kabirmiş, cennet, cehennem inanmıyor, inanmıyor. Ümmet gavur oluyor, gavur. Gençler oluk oluk kafir oluyor.
Kim kurtaracak bunların imanını? Kim çekecek bunları Kur'an'a, imana, İslam'a, ahlaka? Camide hocalar sadece namaz kıldırırsa, müezzinler sadece ezan okursa, hacı amcalar sadece camiye gidip tesbih çekerse, hocalar sadece klişe haline gelmiş şeyi anlatırsa, kim çekecek kardeşim? Bunları kim anlatacak? Allah için soruyorum size ya. Kim dertlenecek bunların derdiyle? Bunlar Müslümanların çocukları ya. Geçen bir tane hoca efendi vaazında anlatıyor. Diyor ki Cuma'ya gelen diyor polislerden diyor bazıları diyor namazdan sonra hasbihal ediyor. Polisler diyor ki hocam diyor ya, uyuşturucu kullanan, torbacılık yapan, uyuşturucu kullanan diyor, gençlerin diyor evlerine haber vermek için gittiğimiz zaman diyor kapıyı diyor çarşaflı annesi açtı diyor ya. Sakallı babası açtı diyor. Müslüman, sakallı babası, çarşaflı annesi ama çocuk torbacılık yapıyor. Uyuşturucu kullanıyor. Ananın babanın ciğeri yanıyor. Gece teheccüd namazlarında Allah'a yalvarıyor. Allah'ım çocuğuma hidayet nasip et diye. İnsanlar yanıyor, yanıyor. Kalbi ciğeri yanıyor. Elinden kaybetmiş bir kere. Kim kurtaracak bunu? Çocuklar ana baba dinlemiyor. Ana babayı af buyurun sövüyor. Vallahi sövüyor. Sövüyor, sövüyor. Döven var, söven var. Eskiden böyle miydi? Babanın bakışı yeterdi çocuğa. Şimdi çocuk babasını dövüyor, el kaldırıyor. Anne zaten annenin İrak'ta mahalli yok. Defol git diyor ya. Manyak diyor, aptal diyor, salak diyor annelere neler diyor. Evet. Gençler bu hale gelmiş. Sosyal medyanın da etkisiyle sosyal medyada karşılarına çıkan o saçma sapan videolarla deist oluyorlar. Ateist oluyorlar, agnostik oluyorlar. Vallahi Türkiye'nin hali bu. Kafamdan uydurmuyorum. Ben bir hayal dünyasında da yaşamıyorum. İşte bu yüzden dedim ki yeni bir dernek kuracağız Allah'ın izniyle. O derneğin adı Şuurlu Gençlik Derneği olacak. Amacımız, gayemiz gençleri şuurlandırmak olacak. Gençlerin imanını kurtarmak olacak. Gaye bu olacak, bu. Birileri bununla dertlenmesi lazım ya. Hiç mi üzülmeyeceğiz, hiç mi ağlamayacağız, hiç mi? Yani bu yarın bizim çocuğumuz Allah muhafaza böyle olabilir. Sen bugün onun çocuğuyla dertlen, Allah da yarın senin çocuğunla dertlenen birini çıkarır karşına. Kimin çocuğunun ne olacağı belli değil. Bak ne diyorum? Çarşaflı annesi kapıyı açtı diyor. Çocuk torbacı, uyuşturucu kullanıyor. Baba sakallı beş vakit camide, anne çarşaflı tarikat dersinde ama çocuk uyuşturucu satıyor. İşte Türkiye'nin geldiği nokta bu. Ilımlı İslam, ılımlı İslam diye diye bizi bu hale getirdiler. Eskiden Kur'an-ı Kerim okumak yasaktı. Eskiden Kur'an dersi yapmak yasaktı. Medreselere kapılarına kilit vuruyorlardı. Böyle sohbet ortamlarında kapıda nöbetçiler duruyordu. Kapıda yirmi sekiz Şubat döneminde. Kapıda nöbet tutuyorlardı ya. Anında baskın olabilir diye. Aniden baskınlar gelir diye. Ama o zaman kıymeti biliniyordu değil mi? O zaman kıymeti biliniyordu. Niye? Zor ya. Yasak ya. İlla yasak mı olması lazım ya? İlla yasak mı olması lazım? Allah Azze ve Celle rahatlık verdiği zaman niye kıymeti bilinmiyor bunların? Allah Celle Celaluhu alır onu. Çeker alır. Almasa gerekiyor ki. Zaten değer veren yok. Değer veren yok. Kaç kişi geliyor Kur'an derslerine? Kaç kişi geliyor sohbetlere? Ama kaç kişi gidiyor maça? Kaç kişi gidiyor konsere? Kıyasladığın zaman yüzde bir ya.